Arkadaşlar, esprisi şu buranın. Burası parkur. Burası baştaki parkur. Önce tam burada slalom yapıyorsunuz. Tamam mı? Hunilerin arasından. Geçtim bu arada sınavı. Merak edenler varsa. Şurada böyle hunilerin arasında dolanıyorsun. Dolandıktan sonra bir de başkasını beklemen lazım. Bak 8'de başkası var ya. Buradan 8. 8'i yapıyorsun. Şimdi bak arkadaş çıktı. 8'de debriyajı çek. Bırak motor kendi momentumuyla gitsin. Döndün. Bir daha. Motor düşecek gibi oldu mu? Bırak debriyajı. Anladın mı? Bunu yapmaması lazım bu arada bu abinin normalde. Buradan çıktın düz çizgi. Düz çizgi. Evet. Arkadaşlar. Esprisi şu buranın. Burası parkur. Burası baştaki parkur. Önce tam burada slalom yapıyorsunuz. Tamam mı? Hunilerin arasından. Geçtim bu arada sınavı. Merak edenler varsa. Şurada böyle hunilerin arasında dolanıyorsun. Dolandıktan sonra bir de başkasını beklemen lazım. Bak 8'de başkası var ya. Buradan 8. 8'i yapıyorsun. Şimdi bak arkadaş çıktı. 8'de debriyajı çek. Bırak motor kendi momentumuyla gitsin. Döndün. Bir daha. Motor düşecek gibi oldu mu? Bırak debriyajı. Anladın mı? Bunu yapmaması lazım bu arada bu abinin normalde. Buradan çıktın düz çizgi. Düz çizgide gidiyorsun. Çizginin üzerinde git. Atla deve değil. Buradan sonra fren muhabbeti var. Abi bana vuracak gibi duruyor. Sen o ehliyeti al, ben hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım. Burada gidiyorsun. Burası biraz hızlandığın safha. Burada kırmızı ışık freni var. Yani yavaş yavaş duruyorsun. Ayağını yere koyuyorsun. Sonra devam. Buradan U atman lazım. Buradaki U'yu atarken rica ediyorum. Bak kafanızı çevirin. Önce kafayı çevir. Dönmeden önce önce kafayı çevir. Sonra engel kaç var? Engel kaçta buraya geldin. Şuraya geçtin. Bu kadar. En sonunda da panik fren var. Panik frende de şu sarı çizgiye geçiyorsun. Asılıyorsun. Panik diyorsun. Da benim frenlerim şu anda diğer ayara göre olduğu için ABS'yi devreye soktum. Sonra buradan çıkıp şuraya geliyorsun.
Buraya geliyorsun. Buradan çıkıp devam ediyorsun. Ben şimdi bir daha içeri gireceğim. Ekipmanlarımı alayım. Sonrasında şey yapacağım. Size parkurun kalanını göstereyim.
Arkadaşlar dün çektiğim video bok gibiydi. O yüzden yenisini çekeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi şu kapıdan çıkıyorsunuz abi, tamam mı? Dışarının parkuru buradan başlıyor. Buradan sola sinyal veriyorsun ve böyle devam ediyorsun. Sinyalleriniz inanılmaz önemli. Dünkü videoda cidden hiçbir şey duyulmuyor. Yine içeriği çekmiş olduk, parkuru çekmiş olduk ama <coughs> burayı bir tekrar çekeyim dedim. Bu yolu dümdüz gidiyorsunuz. Engel kaç yapmaktan çok da çekinmeyin. Yani artistik yapmayın tabii de. Çünkü arkanızdan sizi arabayla takip ediyor olacaklar. Engel kaç yapmaktan korkmayın. Ondan yana bir probleminiz yok. Parkur bir tık büyükçe ama kolay. Yani bir problem yok. Sadece hatırlamanız gereken yegane şeyler sinyallerinizi vermek kadar kapatmak da çok önemli. Sinyallerinizi vereceksiniz. Buradan dönüyorsunuz abi. Buradan döndün. Şimdi bir de bir püf nokta daha var. Onu da söyleyeceğim. Her zaman şimdi şöyle bir şey var. 50 kilometre hızı zaten geçmiyorsun sınav esnasında. O yüzden çok da öyle yola odaklanmadan ekrana ara sıra bakabilirsin. Şimdi burada böyle gelen araba falan vardır. Bak şu an yok. Bu şekilde devam edelim. Bak şu an soldayım ya. Buradan bu şeride geçerken bile sinyal veriyor olman lazım. Şimdi onun bir örneği daha var burada. Onun bir örneği daha var burada. Şimdi burada sola sinyalin devam ediyor. Bundan yana problem yok. Şimdi buradan sola döneceğiz. Sola döndüğümüz şöyle bir olay var. Sınavı ya orta şeritte ya da sağ şeritte giderek tamamlıyorsun. İkisinden bir tanesi, hangisi boşsa tabii ki de sollama vesaire yapabilirsin. Şimdi bak vitesimizi taktık. Gidiyorum ya. Şimdi bak burada normalde sol şeritteyim değil mi? İlk girdiğim şerit sol şerit. Orta şeride geçmek için burada da sağa sinyal veriyorum. Hop kapattım. Şimdi bunlar mühim. Yani her şerit değiştirdiğinizde sinyalinizi vermeniz çok mühim. İleride bir yer daha var. Orayı da göstereceğim. Bu yolu dümdüz devam ediyoruz. Ta ki yanlış hatırlamıyorsam McDonald's'ın oraya kadar. Ben birazcık hızlı gideyim. Normalde dediğim gibi 50 kilometre hızı geçmiyorsunuz. Burada trafik de olabiliyor. Genelde anladığım kadarıyla hafta sonu yapılıyor sınavlar. Hafta sonu da bir hele öğlen saatleri ise trafik olabiliyor. Böyle aralara girmek falan filan yok. Aynen arabanın arkasında bir araba gibi davranacaksınız. Yani şu anda benim yaptığımı yapmak yok.
Şeridinizde bekleyeceksiniz. Durdunuz. Sinyallerinizi her zaman kontrol ediyorsunuz. Bu yoldan böyle dümdüz devam ettiniz. Zaten yolla alakalı çok fazla, daha doğrusu daha fazla bilgi vermeyeceğim. Videoyu geri ala ala ezberleyebilirsiniz parkuru. Bu da yasal bir şey mi bilmiyorum ama en azından yardımcı olalım. Yasal değilse de kusuruma bakmasınlar, videoyu kaldırırım. Bununla ilgili bir malumatım yok. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Olabiliyor çünkü yani unutuluyor, o oluyor, bu oluyor. Şuradaki hanımefendiler gibi dikkatinizi dağıtan unsurlara çok odaklanmayın. Ben sınavdayken yine benim kaskımla girdim. Bak görüyorsun. Hatunlar kulaklarımı gördü, böyle gülüşüyorlar, birbirlerine beni gösteriyorlar falan filan. O birazcık dikkatimi dağıtmıştı yani. Şimdi burayı dümdüz devam ediyorsun. Yol dümdüz gidiyor. Dediğim gibi şu hareketlerin hiçbirisi yok. Arabanın arkasında araba gibi bekleyeceksin. Bu kadar. 2 kere 2 4 yani. Burayı düz devam ediyorsun. İleriden döneceğiz. Şu debriyajı biraz kaldırmam lazım ya. Hatta mümkün mertebe boşa geçelim abi. Debriyaj tutmaktan anam ağlıyor sonra. Burada dediğim gibi çok sol şeritten gitmemeye de özen gösterin. Orta şerit. Zaten genelde orta şerit, sağ şeritte gördüğünüz gibi arabalar park etmiş oluyor. Dümdüz devam ediyorsunuz. İlerideki ışıklardan sağa döneceğiz. Işıklarda sağa sola giderken şeye de dikkat ediyorsunuz tabii ki. Sinyal vermeye. Sinyalinizin açık olmasına bak. Sağ sinyalimi verdim. Bir de şöyle atlamalar yok. O da aklınızda olsun. Çok önemli değil ama kıl birisi denk gelirse problem olabilir. Yani şöyle yavaş yavaş şeridini değiştireceksin. Öyle milletin önüne atlamalar yok. Sağ sinyalimizi verdik. Devam edin arkadaşlar. Sağ sinyalimizi verdik. Sağa dönüyoruz. Hızlı vites. Sağa döndük. Sinyali kapattık. Buradan düz devam edelim. Her kırmızı ışığa da takılayım değil mi? Olur mu? Hepsine.
Hepsine takılalım anasını satayım. Buradan sağa döndünüz. Burada da bayağı bir düz gideceğiz. Ben şu vizörü biraz aralamam lazım. İçerisi gavur hamamı gibi oldu. Bugün sıcak ya. Güzel bugün hava. Bununla ilgili bu arada bilgisi olan varsa bana söyleyebilir mi? Ben ağırlığımı arkaya kaydırdığım zaman ciddi anlamda bir rahatlık hissediyorum virajlarda. Bu yolu böyle olduğu gibi gidiyorsunuz arkadaşlar. Ceketin de önü açık. Kollarını da açsaydım keşke ya. Biraz rüzgar girsin abi. İçimde kısa kollu var ama ona rağmen biraz yanıyorum. Burası da bir püf nokta. Bu arada farklı bir yerde sınava giriyorsanız bilmiyorum. Onu da söylemiş olayım. Bu sadece buranın sınavıyla alakalı. Şimdi burada ilk çıktığımız şerit en sağ şerit değil mi? Ama biz ortalayacağız onu. Hop sola sinyal. Bak ortadaki şeride geçiyorum, sola sinyal. Sinyalimi kapattım. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Hop sağa sinyal. Anlatabildim mi? Sağımıza döndük. Burada işte yol kenarında duranlar falan oluyor. Burada sol şeride geçmek isteyebiliriz. Her zaman sinyal. Sinyali verdin, kapattın. Bak gördüğün gibi arabaların da güzergahı burası. Böyle bekleyenler oluyor, bir şeyler oluyor. Ya aynı şeritte gideceğim diye çok kendinizi kasmanıza gerek yok. Yani normal kullandığınız gibi kullanın. Dediğim gibi sinyallerinize çok dikkat edeceksiniz. Yolu ortalayıp devam edeceksiniz zaten. Böyle apaçilikler yok, antin kuntin bunlar bunlar. Ben çok yaparım bunu da bu bir apaçilik değil bana sorarsan. Hem lastik ısıtıyorum hem de yapmak çok hoşuma gidiyor. Ya MT7 kullanıp teker yapmayan tek Allah kulu benimdir herhalde. Burayı böyle geldik. Buradan hala daha devam ediyoruz. Önceden de söylediğim gibi şey yapabilirsiniz. Videoyu geri alıp alıp parkura bakabilirsiniz. Ben püf noktalarını söylemiş olayım.
Şimdi buradan sola döneceğiz. Sola sinyalimizi verdik. Şu arkadaşı hiç darlamadan ben hemen yanından geçeyim. O da sola sinyal verdi çünkü. Şimdi viteslerinizi ya, dediğim gibi zaten maksimum çıkabileceğiniz 3. vites olur. MT7 için konuşuyorum. Eğer A sınıf ehliyet alıyorsanız. Şimdi bu tarz yerlerde bak sinyalin hala yanıyor. Kafanı tamamen bu tarafa çevirmeni bekliyorlar. Haberin olsun bakmak için. Çünkü arkadan aynadan baktım mı bakmadım mı anlayamıyor ya adam. O yüzden önemli. Hop bak sinyali kapattım. Bak unutmuştum, gördün mü? Ya o head check önemli bir şey. Hatta birazdan bir örneğini daha göstereceğim size. Şimdi buradan sola döneceğiz. Burada ciddi bir püf nokta var. Bak şimdi burada sinyali hiç kapatmadan. Şimdi sola döndük ya. Sola döndüğümüz gibi bak şerit değiştiriyorum, gördün mü? Hop sağ sinyal. Anladın mı? Hep şeritlerinizle alakalı aslında. Yani burayı işte parkuru ezberlemekten ziyade hep şeritlerinizle alakalı olduğunu düşünün. Şerit değiştirdiğiniz zaman sinyal vereceksiniz. Sonra şurada ön tarafta tam burada durmanızı istiyorlar. Sinyalimizi verdik, durduk. Burada duruyoruz. Arkamıza araba yanaşıyor. Şimdi duruyorsun. Ayağını indiriyorsun. Kontağını kapatıyorsun. İndin motordan. Arkanda bekliyorlar seni. Onlara bir okey işareti yapıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra onlardan da aynı okey işaretini alıyorsun. Motoruna tekrar biniyorsun. Kontağını açıyorsun. Birinci vitestesin. Çalıştırdın motorunu. Şimdi sola sinyalini verdin. Bak buraya girdiğimde yine sinyali kapatmamıştım. Dikkat edin. Sola sinyali verdim ya. Burada da yine aynı o head check'i istiyorlar. Şu bakış. Şu arkaya bakışı istiyorlar. Çünkü dediğim gibi aynadan, yani mantıklı aslında bir yandan. Yani aynadan bakıp bakmadığını görmesi adamın arkadaki arabadan neredeyse imkansız. O yüzden o bakışı atmanızı istiyorlar. Ona da dikkat edeceksiniz. Buradan da bayağı bir düz gideceğiz. Artık geri dönüyoruz parkura. Okulun oraya daha doğrusu. Hoca gibi hoca ya, gördün mü arabadakini? Açmış telefonu. İşinize biraz saygı duyun Allah aşkına.
Şimdi buradan bak, burada sağ sinyal verme, bak yine sinyali açık unutmuşum, gördün mü? İşte bu yüzden diyorum bakmanız lazım. Ben bir yandan videoyu falan düşündüğüm için şimdi buradan bak ilk sağ şeride çıktık. Hadi burası çok önemli değil. Yine şerit değiştirme muhabbeti burada. Şuradan sağa döneceğiz. Bu arada motosiklet kullanırken olabildiğince ileri bakmaya çalışın. Bu çok önemli bir şey. Sağ sinyalimi verdim. Hop. Sağıma döndüm. Neden ileri bakmaya çalışın? Birkaç sebebi var bunun. Özellikle virajlarda. Görebileceğiniz en uzak mesafeye bakıp geriye doğru bir scan etmeniz lazım. Sarı şeyi görüyorsun, billboard'u. Ben şu an oraya bakıyorum. O kırmızı arabanın kıçına. Oraya bakıp geriye doğru sürekli böyle bir tarama yapıyorum. Önümde bir engel, bir şey var mı? Bu birçok şeye yarıyor. Birincisi, gözünün önüne bakmadığın için ileriye doğru, yani birkaç saniye sonra motosikletinin nerede olmak istediğini kolay karar veriyorsun. Bu bir. İkincisi, çok hızlı gittiğini düşünüyorsan, viraja çok hızlı girdiğini düşünüyorsan muhtemelen çok ön tarafa bakıyorsundur. Bak buraya bakarken ki hız algısına bak, karşıya bakarken ki hız algısına bak. Bu yüzden de çok işinize yarar. Bir de bana sorarsanız aralarındaki en önemlilerinden bir tanesi şöyle bir etki yaratıyor. Diyorsun ki ileriye bakarken, daha doğrusu bunu istemsiz yapıyorsun. İleriye bakarken istemsiz olarak şeyi illa duymuşsunuzdur. Nereye bakarsan oraya gidersin motosikletle alakalı. İleriye baktığın zaman motoru gereksiz yatırmıyorsun. Bak, dönebileceği kadar yatırıyorsun sadece. Ben bunu her döndüğüm virajda hemen hemen motosiklet kullanmaya başladığımdan beri denedim. Her birinde çalıştı abi. Ama ne zaman? İşte bak şu anda o siyah yere bakıyor olsam o mesafeyi düşün. Her zaman fazla yatırdım motoru. Gereğinden fazla daha doğrusu. Şimdi buraya geldik. Yine dediğim gibi böyle aracılıklar bunlar falan filan yok. Buradan sola döneceğiz. Sola sinyalimizi verdik. Şimdi devam ediyoruz. Sola döneceğiz. Sol şeritteyiz. Eğer ki orta şeride geçeceksek, yine sağ sinyalimizi veriyoruz. Ondan yana herhangi bir problemimiz yok. Biz geçmediğimiz için, sol şeritten devam ettiğimiz için aynen olduğumuz yerde kalacağız böyle. Sinyalimiz yok. Birinci vitesteyiz, bekliyoruz. Bir de bu ayı var. Ya sigarayı alıp içeri atardım da.
Öküz. Öküz ipne. Anladın mı? Yani o kadar belli ki yani. Amına kodumun çocuğu ya. Bu yolu aynen geri dönüyoruz arkadaşlar. Aynı ışık sistemleri. Kırmızı ışıklara zaten dikkat edin. Ya bu majör bir hata. Onu söylemiş olayım. Kırmızı ışıklara dikkat edin abi. Her zaman. Yani motosiklet kullanırken de öyle. Ben arkadaşlarımla vesaire motosiklet sürerken çok fark ediyorum kırmızı ışıkta basıp gittiklerini. O çok benlik bir şey değil mesela. Ben çok yapmıyorum onu. Bu yola aynen böyle geri dönüyorsunuz. Abi her kırmızıya takılayım olur mu? Her kırmızıya takılayım. Allah'ım ya Rabbim. Burada yine çok şerit değiştirmeleriniz ya. Daha doğrusu sol şeridi çok kullanmayın yine. Ey yandı. Hızlı yandı lan. Aynı yol devam ediyoruz. Sol şerit değil, orta şerit. Yine söylüyorum. Şeyler de oluyor. Burada işte araba park edenler oluyor. Araba ehliyeti almak isteyenler oluyor. İleride hatta bir park bölümü var. Orayı şey yapın. Orada da dikkatli olun. Yani kimseye çarpmayın. Zaten bunu söylememe <laughs> gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Tam burası. Burada bak yine yapıyorlar. Burada araba parkının nasıl yapılacağına dair böyle çalışmalar yapılıyor. Sınavda da var burası. O yüzden buraya dikkat edin. Buradan sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi verdik. Ben sınava ilk girdiğimde burada kaldım. Aynen böyle kırmızı yanmış ve sabahın 8'iydi. Ben hiçbir bok görmedim yani. Tam gözüm açılmamıştı. Bir de geç kalmıştım zaten. Buradan bayağı böyle kırmızı yanarken geçip gitmişim. Bayağı geçip gitmişim yani. Buradan da okulun oraya bağlanacağız zaten. Döndük sağa. Sola dönüyoruz. Yolu hatırlamışsınızdır. Bak, baktığım yere bak virajı dönerken. O kadar rahat dönüyorsun ki. Ama önüne bakmaya devam edersen dönemezsin. Çünkü şöyle oluyor. Ay dur, tamam gidiyor şimdi. Gidiyor, gidiyor. Ha, biraz daha, biraz daha, hop yerdesin. Gitmek istediğin yere bakacaksın. Bak kafayı çevirdim. Daha dönmeden. Gitmek istediğin yere bakacaksın ki rahat rahat gidebil. Buradan okula dönüyoruz.
Aynı yol zaten, dümdüz yol. Bildiğiniz gibi. İçimdeki termal içlik bir tık yakıyor beni. Ama bir tık. Çıkarsam üşürüm yani. Buradan girmiyorsunuz. Bu kapı da açık oluyor. Buradan girmiyorsunuz. Şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Aynen çıktığımız yerden. Tam buradan okula giriş yapıyoruz. Parkur tamamlanmış oluyor. Parkur bu şekilde. Umarım aklınızdaki soruları bir nebze de olsa aydınlatabilmişimdir. Efendime söyleyeyim, birkaçınıza da olsa yardımcı olabilmişimdir. Rica ediyorum dikkatinizi verin. Her zaman, sadece sınav için değil, trafikte giderken de her zaman dikkatinizi verin. Çünkü hem kendi canınızı taşıyorsunuz, arkanızda artçınız vardır, artçınızın canını taşıyorsunuz. Araba gibi bir şey değil motosiklet, bunu söylememe gerek yok herhalde. 30 kat daha zordur araba kullanmaktan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dün çektim bu videoyu aslında. Sınavdan çıktığım zaman bu parkurun videosunu çekmiştim. Orada tatlı bir bölüm var, orasını da koyacağım bu konuşmam bittiği zaman. <laughs> Ben sınavdan çıktıktan sonra beni geçiren hocam ve benim direksiyon hocam arabadayken böyle karşılıklı denk geldik. Parkurun videosunu çekerken. Onlara böyle twerkümsü bir şey yaptığımı hatırlıyorum. <laughs> Tam yanlarından geçerken eğlendiklerini hatırlıyorum. Onu da koyarım bu videonun sonuna. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazlası için desteklemeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ki yalnız olmadığımı bileyim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.